Çek çek. Çek, kaçıracak şimdi, çek.
Cana. Hemen ayağa kalktık, kolları açtık. Bunun üstünden yürüyoruz, tamam mı? Evet, şimdi büyük bir adım atıyoruz. Kocaman bir adım. Sakin sakin geçiyoruz. Aferin. Çok hızlı bir... Şimdi buradan oturup kayacağız, tamam mı?
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Çok güzelsin. Bir daha gelmeyecekse konuşalım. Teşekkürler.
Hadi Yusuf! Hadi Yusuf atlama! Atlama, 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 atlama.
Küçük bir grev. Tamam canım. Teşekkür. Ama atlatıyoruz inşallah. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başka bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Ya çocuklar çok eğleniyor.
Hadi çekeceğim.
Çok teşekkür ederim. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Teşekkürler.
Ben yardım etsem. Çok güzel oldu. Çok başarılısın. Bravo. Sana bakalım nerede gel.
Bu yana
Teşekkür ediyorum. Takipteyiz. Teşekkürler.
Çok çok teşekkür etmek istiyorum. Bugün burada Konak Belediyesi'nin ev sahipliğinde organize edilen çocuk şenliğinde bize sponsor olan Pablo Artisan Kafe'de
Evet, harika. Devam ediyoruz.
Bu konu ikramlarda bulunuyor. Golden Şey. Orada Gidemiyorum ben, gidemiyorum.
Evet.
Siz Bir tane de benim için
Hazır mıyız? Hazır mıyız? Sence nasıl oldu?
Power Kids Jimnastik.
Bravo.
Neler yapıyor burada?
Bravo. Gel anne, fotoğrafını al. Gel.
Teşekkür ederim. Bu çok güzel bir fotoğraf oldu benim için. Merhaba. Sağ olun. İyi bayramlar.
Çocuklarımız
Helin bak bana bak, Helin bana bak, bana bak, bana bak, bana bak.
bizi çayır
Başka bir şey yok.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Bugün bu güzel havada sizlerle birlikte çocuklarımızla coşku dolu bir bayramı kutlamak bizim için çok gurur verici, mutluluk verici. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım çocuklarımız eğleniyordur. Eğleniyorlar. Eğleniyor musunuz? Evet. Çok. Evet, her bir çocuğumuzu Konak'ta mutlu görmek, bayramı coşkuyla, sevinçle kutlarken görmek bizim için çok kıymetli. Bugün bu etkinlik için emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ve çocuklarımızı, geleceğin büyüklerini güzel, eşit eğitimle mutlu bir çocuk olarak yetiştirmek üzere yapılan bu etkinliği herkes iyi ki geldi, hoş geldi ve herkese iyi eğlenceler, iyi bayramlar.
Ve tüm sponsorlarımıza çok ama çok teşekkür ediyoruz. Harika, muhteşem bir
Kapkara bulutları dağıtır atmalı, herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı.
We like to party, party. We like to party, party. We like to
Olur.
Ne zaman? Tamam, yapalım. Bayram çok güzel değil mi?
Evet, 23 Nisan'da bugün burada mutlu ve güzel, güzel bir şekilde vakit geçiriyorum. Bir sürü atölyede birlikte arkadaşlarımla güzel vakit geçirdim. Konserlerde birlikte izleyerek gayet keyif çıkardım. Buraya çok teşekkür ediyorum. Konak Belediyesi'ne teşekkürler.
Eğleniyorum. Bir de oyunlar oynuyorum. Voleybol oynuyorum, basketbol oynuyorum. Her şeyi yapıyorum.
Ben yüzümü boyattım ve gittim kendime bileklik yaptırdım. Daha sonra da gideceğim parkurda oynayacağım.
Ben şu an şey yaptırdım, yüz boyası. Ondan sonra daha sonra gidip parkur yaptıracağım. Ben de gidip kedi yaptırdım, bilezik taktırdım.
Çok güzel bir etkinlik. Çocuklar çok mutlu oldu. Onların adına çok sevindik. Birçok şey ücretsiz olarak var. Bir sürü etkinlik yapıyorlar. Gayet mutluyuz biz de anneler olarak.
Peki devirecek. Üste koyacağım.
Bugün çok eğleniyoruz.
Başka?
Çocuklar gülüyor.
Atamızın hediyesi, çocuklara olan bu mirasını daha nice nesillere aktarmak için buradayız. Konak Belediyesi'ne de çok teşekkür ederiz. Her şeyi düşünmüşler. Çocuklar çok eğleniyorlar. 23 Nisan tüm çocukların, tüm gönlünde çocuk yaşatan tüm yetişkinlerin kutlu olsun.
Bugün çok eğleniyoruz.
Başka?
Çocuklar gülüyor.
Atamızın hediyesi, çocuklara olan bu mirasını daha nice nesillere aktarmak için buradayız. Konak Belediyesi'ne de çok teşekkür ederiz. Her şeyi düşünmüşler. Çocuklar çok eğleniyorlar. 23 Nisan tüm çocukların, tüm gönlünde çocuk yaşatan tüm yetişkinlerin kutlu olsun.
Sağ ol, var ol. Vallahi bizi mutlu ettin. Sağ olun. Yeğenimin çocuğuna geldik.
Hadi bakalım.
Getiriyorum 4 yıldır.
Aa, o seni görmüştüm şeyde.
Evet.
Güzel yanında.
Güzel başkanım. Sağ ol.
Görüşürüz. Sağ olasın.
Konak Belediyesi Çoklu Çocuk Korosu'na koca bir alkış. Çok
You got me feeling like a pillowcase, but you let the love go to waste. Unchain my heart, set me free. I'm under your spell, like a man in a trance, you know damn well.